Bugün açıklanan duyuruyla K Y K'larda izin günleri yetmiş ya da doksan günden otuz güne indirilmiş. Bu aralar iktidar öğrencileri bildiğin cezalandırmaya başladı. Nasıl olsa gençler ona oy vermiyor diye sanırım. İyice bizden nefret etsinler diyorlar. Yurtlarda yer bulmak zaten çok zor olduğu için bir yandan da öğrenciler özel yurtlara doğru yönlendirilmeye başlandı. Tarikat yurtlarına doğru yönlendirilmeye başladı. Ev fiyatları zaten felaket seviyede. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde iki yüz yetmiş beş liraydı mesela evde bana düşen odanın payı. Şimdi ise üç bin dört bin liraya oda tutabiliyorsunuz anca. Bunun yanında işte K Y K yurtlarında K Y K internetiyle bilgisayarlarda oyun oynamak yasaklandı. Açıklamasını bunu savunan insanların da zaten I Q seviyesini, vizyon farkını çok görebiliyorsun ya. Mal oğlu mal diyorsun yani, dışarıda bu insana selam verilmez diyorsun. Bu adama dışarıda selam vermek istiyorsan yılın yüz yirmi yüz otuz gibi olması gerekiyor. Keşke yüz sene öncesinin bari kafa yapısına sahip olsa diyorsun. Ama yüz yüz yirmi belki milattan önce. Malın önde gideni özetle. Neymiş? Çocuklar oyun oynamasınmış, derslerine yüklensinlermiş. Oyun da bir sanat dalıdır. Onun da içinde gayet insana faydalar sağlayan, insana katkı sağlayan çok şey var. Bunun dışında insanların sosyallik ihtiyacı da var, eğlence ihtiyacı da var. Ampul adamlar bunu bir türlü kavrayamıyor. Ampul adamlarda böyle bir sorun var. Çocukların başarısını kısıtlıyormuş oyunlar. Çocukların başarısını o kısıtlamaz. Bağımlılığı kısıtlar. Her şeyin bağımlılığı olduğu gibi. Film izleme bağımlılığı, bu da kısıtlar. Sosyal medya bağımlılığı, bu da kısıtlar. Sosyallik bağımlılığı, bu da kısıtlar. Bağımlılıkla mücadeleye bak, oyun oynamayı yasaklayalım. Lan bu çocuklar zaten dışarı çıkamıyor, parası yok. Bugün bir mekanda çay içmeye kalktığında zaten çocuğun <laughs> bursunun belli bir oranı iyice bir gidiyor. Bir gün için sadece geçerli bu. Oturup böyle bön bön duvarları izlesin istiyorlar çocuklar. Yurt hayatını kısıtlıyorlar. İzin günleri çok önemlidir yurtlarda. Çünkü o çocuklar gezecek, arkadaşlarıyla tozacak. Yeri geldiğinde diyecek ki ulan biz beş gün şehir dışına çıkalım, gezip görelim. Ama yok, ona bile yasak. Çünkü buradaki maksadı ben biliyorum. O izin günlerinde kızlı erkekli takılıyorlar ya. Direkt kız öğrencilerin hayatlarını kısıtlamak yerine, çünkü o kızlar gidiyor arkadaşlarının evinde kalıyor. Varsa erkek arkadaşlarının evinde kalıyorlar. Buna kuduruyor böyle ampul adamlar. Beraberindeki tarikatçılar da işte bunlara kuduruyor. Biz sadece kız öğrencilerin yurt izin günlerine karışırsak ortada bir sıkıntı oluşur. Biz bari erkekleri de yasaklayalım da buna bari bir böyle bir açıklama yapabiliriz demişler. Kesinlikle böyle bir olay var arkasında. otuz gün ne lan? Zaten yurt giriş saati o kadar erken ki. Özellikle İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız zaten bir yerden bir yere gitmesi bir saat iki saat. Diyelim ki şu an yurt son giriş saati on bir. Bildiğim mekandan, ortamdan saat dokuzda ayrılman gerekecek yurda yetişebilmek için. Tabii ki öğrencilerin bu konularda çok da isyan edeceğini düşünmüyorum. Bazı okullar haricinde. Onları da işte hemen terörist, FETÖ'cü, P K K'lı falan ilan ederler. Olay kapanır. Ama ben bir yandan da şuna çok seviniyorum ha. İyi ki bunlar yüzde altmış oyla falan başta değiller ha. yüzde altmış oyla başa geçseler tam bir distopya oluştururlardı. Tam anlamıyla distopya ama şimdiki yine zaten bir distopya ama bunlarınki çok daha beter olurdu. Gelecek iktidarlardan beklentim işte şöyle oluyor biraz da. Şunların şu zamana kadar aldığı bütün kararları çok hızlı bir şekilde gerekirse işte olağanüstü hal çıkartsınlar. Bunların aldıkları kararların alayını geri almak gerekiyor. Böyle alayını seri seri. Arada iyi bir şey varmış yokmuş hiç umurumda değil. Hepsini geri <laughs> almak gerekiyor. Yapılabilir mi? Çok büyük oy potansiyeliyle biri başa iktidara geçerse anca öyle toparlanır. Ülkede zarar vermedikleri herhangi bir yapı, herhangi bir organizma, herhangi bir şey kalmadı gerçekten. Sizin bu konular hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Ben de gösteriye kaçıyorum. Öpüyorum hepinizi.